Evet, hikaye vakti. Selamlar efendim, hoş geldiniz. Ve bugün de yine güzel bir hikaye hazırladım. Yine şöyle bu güzel saatimize, buluşma saatimize ve günümüze özel bir hikaye olsun diye de büyük gayret gösterdim. Yine çok güzel hikayelerden bir tanesi. Güzel dersler alacağız. Bakış açımıza büyük güzellikler ekleyecek efendim. Acının Gizlediği Armağan. Hikayemizin ismi. Bir gün okyanusta yol alan bir gemi kaza geçirerek battı. Gemiden sağ kurtulan adamı dalgalar küçük, ıssız bir adaya kadar sürükledi. Adam ilk günler kendisini kurtarması için Allah'a yakardı, dualar etti ve yardım bulurum umuduyla ufka baktı durdu. Ama ne gelen var ne giden, hiçbir hareket yok. Daha sonra rüzgardan, yağmurdan ve zararlı hayvanlardan korunmak için illaki kendini koruması gerekiyor. Ağaç dallarından ve yapraklarından bir kulübe yaptı. Sahilde bulduğu gemiden arta kalan konserve, pusula gibi işine yarayacak, hayatına katkısı olacak eşyaları da kulübeye taşıdı. Günler hep aynı geçmekteydi. Aynı şekilde geçiyordu. Balık avlıyor, pişirip yiyor ve ufku gözlüyordu. Kendisini kurtarması için bir taraftan da sürekli Allah'a dua ediyordu, yalvarıyordu. Bir gün tatlı su getirmek için yürüyüşe çıkmıştı. Geri döndüğünde kulübesinin alevler içinde yandığını gördü. Duman dans ede ede göğe yükseliyordu. Başına gelebilecek en kötü şeydi bu. Keder ve öfke içinde dona kaldı. Şimdi bu ıssız adada başını sokabileceği bir kulübe bile kalmamıştı. Allah'ım, bunu bana nasıl yapabildin diye feryat etti. O geceyi keder ve üzüntü içinde geçirdi. O kadar dua ettiği halde başına bu olay geldiği için sitemler etti. Ertesi sabah erken saatlerde adaya yaklaşmakta olan bir geminin düdük sesiyle uyandı. Evet. Bitkin adam kendisini kurtaranlara sordu. Benim burada olduğumu nasıl anladınız diye. Cevap onu hem çok şaşırttı hem de utandırdı. Dumanla verdiğiniz işareti gördük dediler.
Canımızı sıkan, gözyaşlarımızı inci gibi döküveren olaylar, sessiz bir kurtuluş çağrısı, bir mutluluk davetiyesi belki de. İlk bakışta dayanılmaz gelen acı anlar, sonrasında kalbimizi kuş gibi hafifleten, ruhumuzu ısıtan tatlı tecrübelere dönüşüyor. Aydınlıkta seçemeyeceğimiz bir ışık, karanlık basınca fenerimiz oluyor. Keyfimiz yerindeyken burun kıvırdığımız tavsiyeler, yaslı anlarımızda imdadımıza yetişiyor. İyilik hallerinde sırt çevirdiklerimiz, zor anlarda sırtımızı evet şöyle dayadıklarımız oluyor. Hikayede yanan kulübenin dumanıyla kurtuluş umudunun yeşermesi gibi, yaşamımızdaki kırık dökükler, yıkıntı ve ziyanlar, kayıp ve yenilgiler, yenilenmenin, yeniden doğuşun tohumlarını ekiyor aslında. Acı derinlerinde gizlenen tatlı hediyelerle dolu. Yapmamız gereken acıyla barışıp onu çözümlemek, gizlediği armağanları kalbimize buyur buyur etmektir. Evet. Şer bildiklerimizde hayır, hayır bildiklerimizde şer olabilir. Bunun için belki o şer olarak gördüğümüz şey bize aynen biraz önce söylediğimiz gibi hikayemizde derinlerinde bize tatlı hediyeler ve sürprizler saklıyordur. Her şey kolay değil biliyorsunuz. Hayat yaşamak kolay değil ve kolaylıkla yapılan hiçbir şey de uzun vadeli olmaz. O yüzden uzun soluklu mutluluklar yaşamamız için bazı acılara evet sabır göstermemiz ve dirayetli olmamız gerekiyor. Efendim, bugün de yine hikayemizin sonuna geldik. Evet, bir sonraki hikayede ben şimdiden hazırlanmaya başladım. Evet, siz de muhakkak bekliyorum. Hikayelerini anlatmaya devam ediyoruz bu kanalımızda. Hemen abone olmayı unutmayın. Yanındaki o zil işaretini de açmayı lütfen unutmayın. Çünkü bir sonraki hikayenin evet yayınlandığında siz de hemen duymuş olun ve ilk izleyenlerden olun. Olmaz mı efendim? Teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. Yorum, beğeniniz, paylaşımınız kıymetli ve önemli. Çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Aşk ola.